Evet Yakup abi atla. Evet arkadaşlar, cennet gibi bir yere geldik. Celal abi gösteri yapıyor. Adamsın. Var mı şuradan atlayacak? Yakup abi bir atla hadi. Evet. Atla bakalım. Evet, Ömer Varol. 5 yaş daha gençleşti Ömer Varol. Evet, tuttuğumuz balıkları gösterelim. Ağımız. Ağ da burada. Balıklar. Balıklar. Bir dakika abi, bir dakika Celal abi, bir dakika. Evet. Celal abi, evet. Hadi atla artık. Evet, Ömer Varol. Evet Yakup abi. Kolay gelsin.
Oo, teşekkür ederiz Yasin'im.